Merhaba hanımlar, Ören Müsenna YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Ben de bugün boş vakit bulmuşken video çekimi yapmak istedim. Çok muhteşem bir oya, bir yazma oldu, oldu ve olacak. Daha doğrusu işlemedim. İşlemesini beraber yapmak istedim. Bu arada şöyle yazmamın güzelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Neon renklere sahip, soft e, renkler, renk tonlarına sahip çok güzel bir yazma. Çok karışık ve ben karışık yazmalara hep bayılmışımdır. Yani çok hoşuma gider. Yazmamla aynı tonlara sahip kiremit, krem, şöyle yeşil renk cümbüşünü kullanmak istedim. Zaten yine birebir yeşil kullandım ben bu moya modeli için. Şimdi hanımlar yazmamın güzelliğini anlattıktan sonra, gösterdikten sonra YouTube kanalıma abonelik tamamen ücretsiz hanımlar. Her seferinde bunu dile getiriyorum unutmamanız için. Ve e, videolarımın altına nokta, emoji, herhangi bir yorum yaparsanız çok çok sevinirim bu durum için. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen model anlatımına geçmek istiyorum. Ben bir miktar oyamı işledim. Geriye kalan kısmını da sizlerle devam etmek istedim. Şöyle çok güzel, bu arada Reyyan İpek markasına ait geçen hafta aldığım bir oyaydı. Pardon, yazmaydı. Hemen çekim yapmak istedim. Şöyle göstermek istiyorum zemini nasıl yaptığımı. Bisküvi modeline çok benzeyen bir model. Hemen devam etmek istiyorum kaldığım yerden. Evet hanımlar, şimdi herhangi bir tığ battı noktasından tığımızı sabitleyip başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle orta boyutta bir örümcek çektim. iki doluyorum tığıma, sayıyorum bir, iki, üç. Üçüncü tığ battıma batıp burada trabzan yapacağım. iki ve üçte çıktım, bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yaptım. Bir zincir yapıyorum. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arka yüzüne çevirdim. Baştaki sık iğne gözüne batıyorum. Yine bir zincir çektim. Ön tarafa çevirdim. Yine aynı şekilde aşağıda olduğu gibi altı tane sık iğne tekrar edeceğim. üç, dört, beş ve altı. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arka yüzüne çevirdim. İlk sık iğne gözüne batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş ve altı tane zincirimi çektim. Modelimin ön yüzüne geçtim.
Burada da minik bir yuva. Ardından tekrardan altı tane sık iğnemi yapacağım. üç, dört, beş ve altı. Evet, bu şekilde bir görüntü elimizde mevcut olmuş olacak. Yine karşıda olduğu gibi orta boyutta bir örümcek yapıyorum ve kapatıyorum. Yine sık iğne sayacağım. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneme, hatta biraz kastı diyebilirim. Siz dördüncü sık iğnenize batın. Modelimiz çok da toparlanmaması adına bu şekilde devam edecek. Ardından üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bakın bir sonraki tığ battıya geçiş yapıp önce bir, sonra iki şeklinde çıkardığım minik bir trabzan. üç zincir, tekrar şurada minik bir pıtırcık. Yine bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya geçiş yapıp kapattım. Evet, bu şekilde hanımlar, video süresini uzun tutmamak adına benim için yeterli oldu. Anlamayan arkadaşlarımız olursa videoyu geriye sarıp oynatma hızını arttırıp veya düşürerek tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Zemin zaten oldukça basit. Şimdi hemen ben renkli ipimi alacağım. Evet hanımlar, ben şöyle pembe ipimi aldım elime. Şuradaki bir dakika. Evet, pembe ipimi şöyle sabitledim. Batırıyorum başına. Şuraya. Evet, bakın altı zincir çektiğim alana batıp sabitliyorum. Ardından bir, iki, üç zincir, iki defa doluyorum. Aynı yuvanın içine batarak minik bir trabzan yapacağım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir zincir yapıyorum. Şu aşamaya üç adet sık iğne yapacağım. bir. Bu arada görüntü kalitem neden düştü onu da anlayamadım. Evet, iki ve üç adet sık iğne yaptım. Tekrar dibine batıp kapatıyorum. Minik bir trabzan şeklinde. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın ilk görünen sık iğne gözüme batıp kapatıyorum. Evet, sabitledim ve devam ediyorum. Bakın bir zincir çekerek yine ön yüzüme döndüm. Burada da beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört ve son olarak beş. Tekrar yuvamın içine batarak burada sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu defa yedi zincir çektim. Bakın ilk sık iğne gözüne batarak kapatıyorum. Bir zincir çekerek dönüş sağlıyorum. Ardından buraya da yedi tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yuvamın içine batarak sabitliyorum. Evet. Son olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir saydım. Arka yüzüne çeviriyorum. Bakın ilk görünen sık iğne gözüme batarak burada sabitliyorum. Evet, burada da dokuz tane e, sık iğne sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuz tane sık iğne yaptım. Son olarak tekrar yuvamın içine batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi kopardım. Evet. Şimdi hanımlar, e, modelimin son hali bu. Yeni örnek yapıyorum. Evet, bu şekilde bir görüntü elimizde mevcut olmuş olacak. Kalite neden düştü hiç inanın bilmiyorum. Herhalde ışıktan kaynaklı da olabilir. Bugünlük çok affedersiniz diyelim. Şimdi ben kamera arkası iki renk daha işleyip geliyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkası krem ve kiremit renklerinde şöyle yaptım, ördüm. Bugün kameramın uyuzluğu üstünde diyebilirim. Bugün için kusura bakmayın tekrardan. Modelimin son hali bu şekilde. Kamera arkası e, artan iplerimi de yaktım fakat ütülemedim. Şöyle bir bu taraftaki boyuttan da bakalım. Çok güzel, çok cici bir oya olmadı mı sizce de? Ben çok beğendim. Çok da severek yapıyorum. Şöyle sık iğneli oyalara çok bayılıyorum. Çok ağır ve ihtişamlı durdu, duruyor yani gerçekten. Sizler de benim gibi beğendiyseniz lütfen videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kalp bırakmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.